Güneşten D vitamini yapabilmek için vücudun içerisinde bazı ön şartlar var. Güneşin bu hikayede bize D vitamini yapabilmesi için bir tür sülfüre ihtiyacı var. Omega üçlerin de aslında D vitamini ile alakası vardır. Nasıl anlarsınız D vitamini güneşten yeterince alıp yapamadığınızı biliyor musunuz? Eminim çoğunuz merak ediyorsunuzdur. Güneşli bir ülkede yaşıyoruz. Kendimize göre de dışarıdayız ama birçoğumuzun D vitamini hala çok düşük. Neden bizim gibi bir Akdeniz ülkesinde D vitamini düşüklüğü bir mesele olabilir e, sorusuna cevap aradığınızı düşünüyorum. Şimdi D vitamini elbette e, güneşle bağlayarak anlatacağım ama güneşin mevcut olması ve bizim güneşin altında gereken saatlerde duruyor olmamız güneşten D vitamini yapmamızı garantilemiyor. Güneşten D vitamini yapabilmek için vücudun içerisinde bazı ön şartlar var. Neler bunlar? D vitamini güneşten nasıl yapacağız? Bir, güneşin D vitamini yapacağı saatlerde beş on dakika dışarıda olacağız ve vücudumuzun üçte biri kadarı dışarıda olacak. Yani bacaklar, kollar değil mi? Yüzümüzü belki bir şapkayla kapatabiliriz ama e, kollarımız, bacaklarımız en azından güneşle direkt temasta olacak. Bir, temas yeterince yapıyor muyuz? Yani vücudumuzun ne kadarı güneş görüyor? E, ikincisi, e, güneş D vitamini yaparken ciltte bir tür kolesterole ihtiyaç duyuyor. Hmm. Cildimizin üzerinde hücreler var ve bunların içerisinde özel bir kolesterol molekülü var. Bizim bildiğimiz kolesterolün bir değişiği ve o kolesterolü e, harekete geçirerek güneş ışığı üstünden olay zinciri başlıyor. Buradan düşünmek lazım. Acaba benim kolesterolüm doğuştan çok mu düşük? Veya kolesterol e, düşürücü ilaçlar kullanarak bunu biraz daha aşağıda mı tutuyorum? O zaman aklıma gelmesi lazım. Kolesterol ilacı, e, ilaç kullanıyorsam, düşürücü ilaç kullanıyorsam veya kolesterolüm düşükse kolesterol azlığından belki de D vitaminim az gidiyor. Bunu bir yere park etmek lazım. E, yeterince güneşlendik mi? Kolesterol seviyemiz yeterli mi? Çok düşük olmamız lazım. Üçüncüsü, e, güneşin bu hikayede bize D vitamini yapabilmesi için bir tür sülfüre ihtiyacı var. Bu böyle teknik bir terim gibi ama biz sülfürü günlük hayatta çok yerden bilebiliriz. Sarımsak sülfür demek, brokoli sülfür demek, karnabahar sülfür demek. Aslında o zaman demek ki hmm, ben bu tip yiyecekleri beslenmeme ne kadar eklersem Güneşe çıktığımda kendime D vitamini daha çok yapabilirim. Acaba hiç bu yiyeceklerden yiyor muyum, yemiyor muyum? Bunu bir sormak lazım. Demek ki bir başka sebep de içerisinde sülfür olan sarımsak, soğan, brokoli, karnabahar, Brüksel lahanası yiyeceklerini tüketip tüketmemek. Biz madem sebzeden girdik hemen devam edelim. Ee, nasıl bitkiler fotosentezle ışık tutuyorlar değil mi? Güneşin ışığını tutarak fotosentez yapıyorlar. Biz bitkileri yedikçe de aslında onlar bir tür ışığı tutmamıza yardım ediyorlar. Buradan da şunu düşünmek lazım. Ben sebze ağırlıklı beslenmemi bir miktar arttırırsam gene güneş ışığına çıktığımda daha kısa sürede daha ideal vitamin D oluşturabilirim demem lazım. Demek ki sebze yemek, içerisinde sülfürün olduğu e, besinleri yiyip yememek, çok düşük olmayan bir kolesterol e, seviyesi olup olmadığını kontrol etmek lazım. Bir de yeterince e, açık bölgelerle e, güneşin ışığının D vitamini yaptığı öğlen saatlerinde yeterli sürede dışarıda kalıyor muyuz? Bunları sorgulamak lazım. Bir başka önemli konu omega üçlerin de aslında D vitamini ile alakası vardır. Ve biz eğer balık yemiyorsak, Akdeniz'de olduğumuz halde, ülkesinde olduğumuz halde omega üç takviyesi almıyorsak o da gene D vitaminini yakalayamamaya, vücudun yapamamasına e, sebep olabiliyor. Ciltten girdikten sonra karaciğer, böbrek diye bir sürü yolu var D vitaminin. Onlar da ayrı konu. E, ama hani onların olmadığını biz sadece güneşten ışığı yakalama kısmına e, odaklanarak bu e, açıklamayı yapalım. E, son bir e, sebep de e, hücrelerimizin hepsinde D vitaminine ait reseptörler var, değil mi? D vitamini reseptörleri. Bazılarımız genetik olarak o reseptörlerde güçsüzlük yaşıyor. Bu çok nadir bir durum ama bu da bir konudur ki niye sürekli D vitamini takviyesine rağmen, güneşe rağmen D vitamini yükseltemiyorum diyorsanız bunu da hekiminizle e, konuşabilirsiniz. Yani D vitamini takviyesi almakta bir problem yok. Ama niye yazın bile D vitamini, D vitamini takviyesi almak zorundayım, neden buna ihtiyacım var dediğinizde siz e, bu maddeleri sıralamanız lazım kafanızda. Nasıl anlarsınız D vitamini güneşten yeterince alıp yapamadığınızı biliyor musunuz? Cildinizde lekeler olmaya başlar. Çünkü ışığın e, cildinize geçtiğinde doğru mekanizmayı çalıştırması için e, güneşin sizde leke yapmıyor olması lazım. Yani cildinizle güneşin arasındaki uyum öyle iyi olmalı ki o lekelenmenin e, bir yaşlanmışlık, yani cildin güneşi tutamaması olarak gözükmemesi lazım. Bakın çocuklar güneşte gezerler, onların cildinde leke olmaz. Yaş ilerledikçe güneş leke yapmaya başlar. Zaten biz de o yüzden kaçmaya çalışırız değil mi? Hani güneş zararlı diye. Aslında burada anlatılan şey şu. Güneş ışığı oraya geliyor ama cildiniz onu absorbe etmekte problem yaşamaya başlıyor. O yüzden siz e, sülfür içerikli gıdaları, sarımsak, brokoli, soğan, karnabahar, e, Brüksel lahanası arttırdınız. Sebzeleri, özellikle mor içerikli sebzeleri ve yeşilleri arttırdınız. E, omega üç için balık e, ve e, iyi yağları e, veya omega üç takviyesini kendisine arttırdınız. E, dediğim gibi normal bir kolesterol seviyesi, seviyeniz var ve bütün bunlar bir araya geldiğinde dışarıya çıktığınız zaman e, artık ışığı güneşten tutabilir, onu da vücutta vitamin D'ye çevirebilir olacaksınız. O yüzden e, vitamin D seviyeniz yazın bile yükselmiyorsa ya da cilt daha çok e, lekelenmeye gidiyorsa e, vitamin D alma çabanızın, e, çabanızda, o zaman demek ki birazcık daha bir şeylere ihtiyacınız var o işi düzeltmek için. E, konu aslında bu. E, fakat, fakat bir başka önemli konu şu. Yani yaz da olsa biz sürekli içeride yaşıyoruz değil mi? Sürekli içeride yaşıyoruz. Bir küçük nokta var ve bunu ayrıcalıklı söyleyeceğim. Yani vitamin D eşittir güneş işinde tam da parlak olmayan güneşle ilgili bir durum var. Parlak güneş ne? Öğlen. Hepimiz işte vitamin D alacağız diye çıkıyoruz. Eksik bilgi şu. Bizim öğlen güneşinin dalga boyunu doğru algılayan cildimizin e, olabilmesi için vücudumuzun sabahleyin de vücudumuzun o ışıkla uyanması lazım. Buradan hop sirkadiyen ritme döndük. Zaten vitamin D sirkadiyen ritmin temel belirleyicisi. Siz sabah kalktığınızda cep telefonuna değil, balkondan dışarıya, camdan dışarıya çıkıp ışıkla hı, e, gözünüzü ve cildinizi e, ayarladığınız zaman günün saatine, ha, vücudunuz o saati G P S gibi öğreneceği için sizin öğlen vitamin D yapacağınız zamanki ışığa da hazır olacak. Demek ki öğlen vitamin D yapabilmenin başka bir sırrı da sabah kalktığınızda ışıkla vücudunuz arasında bir uyum olsun diye kısa bir süre için e, sabahki ışığın altında bulunmanız. E, çünkü çok fazla içeride yaşıyoruz ve çok fazla doğal olmayan ışığa muhatabız. Dolayısıyla doğal ışığı vücudumuz unuttu. Ona sabah hatırlatalım. E, öğlen e, yeterli e, vücut bölgemizi dışarıya çıkaralım. Ama az önce bahsettiğim gibi o küçük e, ayrıntılara dikkat edelim. Vitamin D'miz yükselsin.